Oha. Aa, şunu aç lütfen.
Selamun aleyküm. Evet arkadaşlar, bugün Minecraft oynuyoruz. Kesinlikle speedrun yapmayacağım çünkü buzul. Evet, böyle oynamaya tam oynayacağız. Evet arkadaşlar, ben bu dünyada biraz oynadım. Şuralara doğru köy var. Zaten şuralar buzuldan uzak yerler.
Benim evim çok güzel bir şey.
Evet, bizim Elif Azra'larla bir şeyler açıyorlar.
Anne bak, tam oldu mu?
Ay çok güzel oldu.
Video çekiyorum. Normal bir şey. Deneme başlamıyor.
Lo Elemanti.
None manti. İngilizce konuşan çocuklar. Bir saniye. Bak göstereceğim.
Lan sen ne yapıyorsun?
<laughs> Evet. Video çekiyorum.
Yayında mısın?
Aa, canlı yayında çekebilirim. Doğru dedim ha.
Hayır, beni çekme bak, beni çekersin.
Çek çek, canlı yayın çek. Ama ben video çekiyorum şu an. Evet. Kardeşim video çekiyorum da tamam. Merhaba. Utangaç olma. Herkes var burada, komşular geldi.
Paylaşırsan seni söylerim.
Aa, hemen pay.
Gel tane.
Lan ne ya? Ben
Ha, kardeşim video çekiyorum, sorun var. Ne olmuş? Niye?
Çünkü benim güzel kalbim. Love love levanti.
Love love love.
Love levanti.
I love I love I love Lanti mi?
Limon.
Evet arkadaşlar. Koşan Alex. <gasps> İşte şans budur kardeşim.
Hadi o şeyi buraya getir.
İnşallah damardır ya.
O poşeti getir.
Damarsa.
Onu getir kızım, o kutuyu getir.
Oo. Damar değilse yandık abi. İnşallah 3 tane falan vardır ya.
Onu getir kızım, şunu getir.
First is first on the ring, on the ring bar. Abi Uras Alp şarkılar.
Getir.
Ben o şarkıyı biliyorum.
Aa diyor resmen.
Hayır, bir taneymiş. Abi en azından hayır.
Göster ona hangisini alacağım bak. Onu alsın mesela, ondan oynuyor. Ağzına geveliyor onu.
İyidir. Aa, ben kamerayı mı? Tamam. Evet.
Delirdim. Bak ben şunu daha Aa, şunu aç lütfen. Ya onu aktar.
Ama
Ya sen bunu dansını biliyor musun? Bak dans çok güçlü bir şey.
Evet arkadaşlar, videoyu bastıran sesler.
Bu beni
Evet arkadaşlar, şu an tabii ki de çok karşılaştığım bir şey.
Ya itme. Kızdırıyor beni ya.
Çocuk zararı.
Siz ne arıyorsunuz orada? Bir tanesine basın.
Şunu al gönder.
Şey yapın, seyredin, seyredin.
Şarkı arıyorum.
Tamam, aranda bulun bir tane.
Şarkı Hoppa Gangnam Style. Hop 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 hop. O daha iyidir. En iyi şarkı.
Heh, bak. Bundan sonra
Abi speedrun yapmayacağız ya. Adam akıllı bir yerde olsaydı speedrun yapardık da.
Gözleriniz bozulacak. Elif Azra geri kaç bak. Geriden bakın. Şuraya gelebilirsin Berra. Bak gel. Elif Azra'nın şeyi Berra. Ailesinin yanına gel.
Ben bundan sonra biliyorum.
İşte olur böyle şeyler.
Hep senin yanına böyle geliyor.
Ben madene inmek yoksa yaşayamam.
Ha. Ne oldu?
İnşallah bir maden buluruz ya. Ben şöyle oynayayım.
Hani ablan gelmiyor mu?
Dansını bilmiyorsanız ya.
Abi bu güncellemede madenler geldi, yalan mıydı? Yalan. Abi. Videonun sesini yaparken adamın yüzü. Abi o kadar şeyden bir çakıl bulamadın yani. Çakıl adam bloğu buldun mu?
Biliyorsun bir tane bile yok. Ben çok denedim ve işim patlattı. Ben bunu okulun ortasında dans ettim.
Öyle böyle böyle böyle.
Evet, adam neden ortaya karışmış anlamadım ben de.
Abi hayır. Bir saniye. Ben 1.18'de oynuyorum tam. Ha. 1.19'da oynasaydım nane yemiştim ben şu an. Vardın. Anladınız siz.
Başka şarkı ya ben ama senin Hayır, sesi kötü sesi.
Abi. Kurtuldum. İyi ki 1.19'da oynamıyorum.
Sesi kötü değil mi?
Oyunu güncellememekin şansları, iyilikleri.
Ya ne? Sesi kötüyse açmayın. İzleyecekseniz izleyin. Ya. Hayır ya. Ben istedim. Tamam, açalım. Ben de Ha? Ben de
Abi. Zaten altına fazla ihtiyacımız yok ki, kas. Kas.
Tamam, sana bir şarkı daha önersem. Olur mu?
Şarkı. Oo, çok güzelmiş şarkının adı.
Sen Money biliyor musun? Money. Elif abla, sana son bir şarkı daha gösterebilir miyim? Hayır, Money. Hayır.
Aa!
Money, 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 raps money, money. Benim sesim çok kötü.
Nasıl?
Money, money, danger, money, money, danger. E, bu son şarkı. Şunu bir açayım.
Altın bulamayan ben.
Otursun. Güzel.
Arkadaşlar, Minecraft'ı iyi koymadığımı sanmıyorum. Elmas bulunmuyor artık. Elmas düşürüldü. Bastım the mommy, at the point come me, the mommy, at the front the mommy,
Geri çıkar gözlerim bozuldu.
Ben de böyle.
Toprak sen de gel çık. Elif abla sen
Just with money, at the
Gel gel buraya gel.
Just my mommy, at the fun my come me, at me, at the fun me.
Bu için onu.
Come me, fun come me, mommy. Hayır. Hayır.
Elif abla. Bence eşsiz demiyorsun.
At the point come in, ask the mommy, at the front come in.
Girls, sales, the wheels. Burada video biter ama bitmez. Just in the come what the fun come, just the mommy, come. Just and the mommy.
Ama bu çok güzel. Ama ağlıyor.
Aynen.
Ben eve ilk taşındığımda böyle
Just and the mommy. What the fuck come. Evdekiler sesi full bastırmış. Can.
Bana bir şey yanımdaydı. Ya çekilir misin lütfen? Göremiyorum. Bunu başka dansını açalım bence, değil mi?
BAY. Fazla uzamasın video. 11 dakika. Çok zaman geçmiş dermiş. Bir saatlik videolar var.